Merhabalar arkadaşlar, sınav tarzı serimizin güzel bir sorusuyla karşınızdayım. Birim çemberden yine soru çözüyorum. Şimdi bu bir birim çembermiş. Yarım birim çember. O zaman burası 1, burası 1'dir. Doğru mu? Bu da 1, bir birimdir. Bunu da bir yazayım. Şimdi dikkat edin. Burası 1, burası 1 ise alfa 1'i görüyorsa buradaki gören açı da alfa olacaktır. İkizkenarlığı gördüm çünkü. Bunu hallettim. Şimdi buradan sonra yorum yapacağım. BC'nin ne olduğunu biliyorum. Soruda ne vermiş? Sinüs alfa. Şimdi arkadaşım bak, trigonometrik ifadelere geçmek istiyorsan minnacıcık da olsa dik üçgenler elde etmen lazım. O zaman ne yapıyorsun biliyor musun? Şuradan şuraya şöyle bir dik atalım. Şimdi ben şurayı bulsam, şurayı bulsam şu üçgende yol haritamı belirlerim gibi duruyor. Soruya baktığım zaman ben bunu görüyorum. O zaman şöyle yapalım. Ben mesela şuraya B desem. Bana bilinen komşu da, yani harf komşu da bilinen hipotenüste. Komşu bölü hipotenüs. Kim bu? Kosinüs alfa. Kosinüs alfa nedir abi? B bölü 1'den B. Ha, o zaman bu B neymiş? Kosinüs alfaymış. Oldu mu? Oldu. Peki başka ne söyleyebilirim ona bakacağım. Şimdi şuraya şu ifade için konuşacağız değil mi? Şu ifadeye ben K desem, şu üçgende 1 burada hipotenüste. Şurası ne? Komşu bu açıya göre. Kosinüs alfa nedir diye sorsam. Kosinüs alfa komşu bölü hipotenüs. K bölü 1 değil mi? Yani kosinüs alfa neymiş? K'ymış. O zaman dikkat, şu K neymiş? Kosinüs alfa. Buranın tamamı kosinüs alfa ise o zaman şurada gördüğün yere, şu C'yi silelim artık. Kos alfa eksi sinüs alfa düşüyor demektir. Şurası için. Anlaştık mı? O zaman bak arkadaşım, şu üçgene bak. Yani AOC. Senin için şuraya çizeyim hemen. Bak. Şu üçgeni çiziyorum. 90 O, A, C çizdim. Şimdi şu uzunluk ne arkadaşım? 2 kos alfa eksi sinüs alfa. Yazıyorum. 2 kos alfa eksi sinüs alfa. Yazdım. Şurası da kaçtı? 1. Burası da neydi? Alfa. Dur orada. Şimdi şu üçgende kosinüs alfayı söyleyin desem ne dersin bana? Şurası gözüküyor. Şurada yapayım. Kosinüs alfa nedir abi? Onu da C ile gösterelim. C eşittir. Hatta yazayım önce. Kosinüs alfa 1 bölü, yani komşu bölü hipotenüs. 1 bölü 2 kos alfa eksi sinüs alfa diyebilir miyim? Onu da şöyle kısaltacağım. C eşittir 1 bölü 2C eksi S. Doğru mudur? Bir içler dışlar çakalım buna. Şurada devam etmek istiyorum. 2SC eksi, özür dilerim, 2C kare, 2C kare eksi SC eşittir 1 yapar mı? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben kosinüs 2x'in açılımını biliyorum. 2 kos kare x eksi 1 değil mi? 2c kare eksi 1 işte. At bunu bu tarafa, bunu da karşıya gönder. 2c kare eksi 1 eşittir. Bir sıkıntı yok değil mi? Yok. 2. O zaman ne oldu? Burası SC oldu.
Peki şu hamlem benim kosinüs 2 alfa mı demek? Yazıyorum. Kosinüs 2 alfa eşittir. Dikkat. SC demek sinüs alfa çarpı kosinüs alfa. Burada 2 olsaydı bölü 2 deseydim ne olmuş olacaktı? Ha, o zaman bak 2 ile çarp 2'ye böl. Şurası sinüs 2 alfa yapmadı mı? O zaman ne oldu biliyor musun? Kosinüs 2 alfa eşittir 1 bölü 2 çarpı sinüs 2 alfa bölü 2 oldu değil mi? Bu oldu. Peki bir içler dışlar çekeyim. 2 kos 2 alfa neye eşittir? Sinüs 2 alfaya mı? Gel buraya. Neyi sordum? Kot 2 alfayı. Kot 2 alfa kos 2 alfa bölü sin 2 alfa değil mi? O zaman yaz bak. Kos 2 alfa bölü sinüs 2 alfa diye yaz, kafan karışmasın. İçler dışlarda bunu burayla çarpıyorum ya, burada 1. İçler dışlarda buradakiyle çarpacağım. Ah 2 ile çarpmış 1 bölü 2. İşte bu kotanjant 2 alfadır. İşte o da 1 bölü 2'dir. Derim, soruyu çözerim. Var mı sıkıntı? Harika. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.